Evet, kanalımda tekrar yeni bir çektiğim oyun olan İyi Pizza Güzel Pizza'yı bugün oynuyoruz. Yine ilk defa kanalımda çektiğim bir oyun. Güzel oyun. Gerçekten güzel bir oyun. Bilmeyenler için oyunda pizza yapıyorsunuz ve müşteriye hızlıca teslim etmeniz gerekiyor. Eğer hızlıca teslim edemezseniz müşterinin memnuniyeti düşüyor ve pizzayı da istediği gibi yapmazsanız o zaman da memnuniyeti düşüyor. Neyse, oynarken göreceksiniz zaten, bilenler için kolay olacak. Bilmeyenler için de kolay olacak çünkü gayet güzel bir oyun, hemen anlaşılacak bir oyun. O zaman videomuza başlayalım. Yeni oyun dedim. Evet, şimdi açıldı diyor. No open. Wow. Ama bizim bir düşmanımız var. Biz buna karşı savaşacağız. Ondan iyi olmaya çalışacağız. Şimdi geldi bu düşman. Yeni bir pizzacıma, hem de benim çöpümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Evet olur. Una mı? Peynirli pizza yap da görelim o zaman. 6 dilim sos ve peynirli. Şimdi bu aşamada bize oyunu öğretecek mecburen. Hamuru alıyoruz. İlk öncelikle evet, para ne kadar harcarsan malzemeden o kadar paran gidiyor. Şimdi ilk olarak sosumuzu sürmekle başlıyoruz. Sonra peynir. Bu kadar yeter. Adam olana fazla. Sonra bunu arttırıyoruz mecburen 7 liraya. Eskiden 5 liraydı bu. Buradan da bakabiliyorsun. Şimdi geliyorsun. Bunu böyle kesiyorsun. Böyle kesiyorsun ve böyle kesiyorsun. Sonra oyun sana istediğin gibi kestiriyor ama düzgün kesmek zorundasın. Öğretici kapanıyor. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Asla usta fırıncı olmayacaksın. <laughs> Haha. Aynen. Aynen olamayacağım. Senden daha iyi olduğum zaman bunu sen bile anlayamayacaksın. Peynirli pizzanızı deneyebilirim. Eğer altı dilime bölebilirseniz güzel. Tamam. Şimdi hemen sosumuz. Tamam. Peynir. Tamam. Hemen şunu koyduk hızlıca. Neyse biz kutumuza koyduk. Kapandı kapağı. Bunu böyle verdik. Bu pizzayı insanlara tavsiye edebilirim. Teşekkürler. Teşekkürler. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şey yok falan. Şimdi ben bunu böyle verirsem büyük ihtimalle memnun olmayacak. O yüzden biraz sos sürelim. Bu kadar. De soslu böyle de olmaz ki. Hiç sevmem ya. Böl de demedi bana. Herhalde katlayıp tost gibi yiyecek.
Hamur mu vereyim ablacım? Yani ben anlamıyorum ya. Adam bir de gelmiş bana diyor ki kesmeyi unutma. Ben de geri zekalıyım, kesmeyecektim. Hanım silahımı getir, bu adam aklıma okuyor. Anlamadım. Neyse, ekspres kargo. MNG tablet hediye ediyor. Dünya Pizza Derneği'ne katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimize DPD nokta. Tablet oldu. Şimdi başarımlarımızı falan alıyoruz buradan. Hepsini aldık aynen. Şimdi buradan çıktı. İyi günler. Belki öğle aramda bir pizza için o. Hiçbir zaman da uğramıyor arkadaşlar. Ben bu oyunu oynadım biliyorum. Hiçbir zaman da pizza yemeye falan uğramıyor. Hep kargo bırakıyor şerefsiz. Sırf parası için. Evet, şimdi diğer güne geçeceğiz. Şu sucukluyu da alalım. Sonraki gün. Evet, şimdi haberleri geç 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 ama durduralım. Arkadaşlar ezan okunuyor. Ezan bittiği zaman videoya devam edeceğim. Evet, şimdi devam edelim. Peynirli pizzalar iyi güzeldi. Benim gibi birincilikte oynamak için işlenmiş etler de ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Sucukluğunu görelim o zaman. Ve evet, sucuklarda peynir ve sos da var. Çaylak. 6 eşit dilim. Bebe dilimleri görmek istemiyorum. Tamam. Tamam. Yani arkadaşlar bu daha başlangıç. Onu söylemiş olayım. Bundan sonra da pizza asoslular, ajanlar bir şeyler var. Ondan sonra pizza kon yarışması var. Bir sürü şeyler var yani. O yüzden daha bu düşman müşmanmış başı yani. Bu da hiçbir şey. Tabletimize görev de geldi. 3 kez fırın hızlandırıcıyı kullan. 10 liramızı da almış olduk. 10 lira 10 liradır. İyi bence şu anlık. Evet, şimdi o sucuklar 20 yani çok daha benim için onları bir sonuna koyar mısın? Neyse, hamuru koyduk, hemen speedrun yapıyoruz. Şöyle. Hop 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 hop. Speedrun speedrun speedrun. Memnuniyeti %90 düşmeden teslim etmemiz lazım. Müşteriye hemen. Hemen. Evet, %91'de hemen teslim ettik. Bu arada bahşiş de bırakıyorlar. Onlar da gün sonunda toplanıyor sanırım.
Şimdi 4 dilime bölmeyi öğretecek oyun bana kesin. Vallahi şöyle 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 koyduk, yeter bu kadar. Adam olana fazla bu yani, yeter gayet. 4 dilime böldü de oyun inşallah bak öğretiyor bak. Ben geri zekalı mıyım? Yani adam neyse bir tane dilimde bir sucuk vardı neyse.
Lan oğlum bana peynir mi dedi?
Lütfen çok açım. Senin ben tipinin. Abi var ya öbür tarafta sırf sevap kazanmak için. Abi öbür tarafta sevap kazanmak için sana dolduracağım. Malzemeyi bir gram eksik bırakmayacağım. Ne zaman gelirsen gel sana bol bol sucuk falan koyacağım abi. Rica ederim abim. Afiyet bal şeker olsun. Bugünkü kazancımız 70 lira, 37 lirada giderimiz var. O abiden dolayı gitti ama olsun, 37 liradan fazla 1000 falan sevap kazanmışızdır. Neyse şimdi sosisi aldık. Sonraki güne geçelim. Neyse o zaman bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki bölümde gün 4'e geçeceğiz. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Bay bay.